Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan sekizinci yılı nedeniyle yaptığı açıklamada, doksan sekiz yıl önce devraldığımız bağımsızlık bayrağını ilelebet taşıyacağız, dedi. Aytekin açıklamasında şunları söyledi, doksan sekiz yıl önce bugün ülkemizde tohumları atılan bağımsız Cumhuriyet'in yeni yılını kutlamaktan büyük bir onur duyuyoruz. Yokluklar içinde var edilen Cumhuriyet, yed düvele karşı yapılan savaşın kazanılmasıyla sadece ülkemizin değil bir coğrafyanın da kaderini değiştirmiştir. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarının tarihte emsali az olan büyük başarısı, bugün bizlere bağımsız bir ülkede yaşamanın haklı gururunu devretti. Unutulmamalıdır ki Cumhuriyet fikrine savaş açanlar aynı zamanda bağımsızlık mücadelesi ile de derdi olanlardır. Cumhuriyet sadece savaş meydanlarında kazanılan mücadele ile değil, toplumsal ve siyasi alanlarda yapılan büyük devrimlerin de sonucudur. Cumhuriyet aynı zamanda kadınların, gençlerin, köylülerin de kazanımıdır. Rayadan vatandaşa, tebaadan yurttaşa adım adım kazanılan hakkın haklı gururudur. Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılında hep birlikte bu gururu yaşamaya ve devraldığımız bayrağı daha da ileri taşımaya söz veriyoruz. Hep birlikte bir kez daha tek yürek olacağız. Bu vesileyle ülkemizin her bir karşının işgalden kurtuluşunda şehit olan şehitlerimizi, bu büyük mirası bizlere devreden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm mücadele arkadaşlarını rahmet ve saygıyla anlıyorum. Biliyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.